Milli görüş demek, bütün insanlığın dünyada ve ahirette saadet ve selamet içerisinde olmasını istemek. Bunun da beş boyutunu tanımlıyor rahmetli Erbakan hocamız.
Dillerde, türkülerle, ellerde, çiçeklerle, gönülde, sevgilerle refahın vakti geldi. Gelin birlik olalım, el ele tutuşalım, sevgiyle buluşalım, refahın vakti geldi.
Bir defa adaletin tesis edilmesi, refahın tesis edilmesi, huzur ve barışın tesis edilmesi, insan haklarının teminat altına alınması ve tabii ki önce ahlak ve maneviyat anlayışının toplumda hakim olması.
Garip sevinsin diye, haksız utansın diye refahın vakti geldi. Düğümü çözmek için, oyunu bozmak için, destanlar yazmak için refahın vakti geldi.